Yeni bir bölümle karşınızdayım dostlar. Bu bölümde ekinokslar, gün dönümleri ne anlama geliyor? Neden yılın belli tarihlerinde biz en uzun gündüz, en kısa gece gibi olayları yaşıyoruz? Ve acaba dünyanın bildiğimiz iki önemli hareketinin dışında başka hareketleri var mı? Evet, bu bölümdeki konumuz bunlar. O halde vakit kaybetmeden başlayalım. Bildiğiniz gibi ekinokslar, yani gün ve gece sürelerinin neredeyse birbirine eşit olduğu günler Mart ve Eylül aylarında gerçekleşirken, gündüz ve gece sürelerinin minimum veya maksimum olduğu günler ise Aralık ve Haziran aylarında gerçekleşir. 21 Mart ve 21 Eylül tarihlerinde, yani yaklaşık olarak aralarında 6 ay bulunan bu iki tarihte güneş ışınları özel bir enleme dik açıyla gelir. O enlem 0 derece ekvator enlemi. Bu geometride neden gün ve gece sürelerinin her iki yarı küre için eşit olduğunu sanırım kolaylıkla anlayabiliyoruz. Çünkü güneş ışınları ekvatora dik açıyla geliyor. Yani kuzey ve güney yarı küre eşit miktarlarda ışık alıyor. Elbette gün ve gece süreleri eşittir desek de aslında tam olarak eşit değil. Çünkü atmosfer var. Atmosfer nedeniyle güneş battıktan bir süre sonra, yani ufkunuzun altına indikten bir süre sonra hala siz güneş aslında görebiliyorsunuz. Atmosferdeki kırılımlar nedeniyle. Kabaca bu tarihlerde her iki yarı kürede gün ve gece sürelerinin eşit olduğunu söylemekte bir sakınca yok. Ancak bu farkı da bilmek gerek. 21 Mart'ta gerçekleşen ekinoksa ilkbahar ekinoksu deniyor. 21 Eylül'de gerçekleşene ise sonbahar ekinoksu. Anladığınız gibi bu isimlendirmeler kuzey yarımküredekiler için geçerli. Çünkü 21 Mart astronomik olarak aslında ilkbahar başlangıcı oluyor. 21 Eylül ise astronomik olarak sonbahar başlangıcı oluyor. Nerede? Kuzey yarımkürede. Bizler ilkbaharı yaşarken kuzey yarımküredeki insanlar olarak güney yarımküredekiler ondan 6 ay sonraki mevsimi, yani sonbaharı yaşamaya başlıyorlar. Biz burada sonbaharı yaşarken orada onlar ilkbaharı yaşıyorlar. 21 Aralık ve 21 Haziran tarihleri ise gün dönümleri. 21 Aralık tarihinde güneş dik açıyla gelebileceği en güney enleme dik açıyla geliyor. O enlemin özel bir adı var. Oğlak dönencesi. 21 Haziran tarihinde ise güneş dik açıyla gelebileceği en kuzeydeki enleme dik açıyla geliyor ki o enlemin de özel bir adı var. Yengeç dönencesi. Demek ki güney yarımküredeki bu özel enleme Oğlak dönencesi, kuzey yarımküredeki bu özel enleme ise Yengeç dönencesi diyoruz ve her bir ekvatordan 23,5 derece uzaklıkta bulunuyor. 21 Aralık tarihinde neden Güney Yarımküre'nin daha fazla ışık aldığı ve 21 Haziran tarihinde ise neden Kuzey Yarımküre'nin daha fazla ışık aldığı sanırım kolaylıkla anlaşılıyor. 21 Aralık tarihinde Güneş dik açıyla gelebileceği en güneydeki enleme ulaştığında haliyle Güney Kutup Dairesi 24 saat boyunca gündüzü yaşıyor. Yani 24 saat boyunca güneşi görüyor. Bu olurken aynı tarihte Kuzey Kutup Dairesi 24 saat boyunca gece yaşıyor. 21 Haziran tarihine geldiğimizde ise Kuzey Kutup Dairesi o daire içerisindeki her yer ne yapıyor arkadaşlar? 24 saat boyunca güneşi görüyor. Bu olurken Güney Kutup Dairesi'ndeki o daire içerisindeki herkes ya da her canlı ne yaşıyor arkadaşlar? 24 saat boyunca gece yaşıyor. Bu arada her ne kadar ben bu tarihleri hep ayın 21. günü olarak söylesem de bir gün veya iki gün öncesi veya sonrası bu ekinokslar veya gün dönümleri gerçekleşebilir. Yani her yıl 21 Mart'ta ilkbahar ekinoksu yaşanmak zorunda değil. Bazen 19, bazen 22 Mart'ta da yaşanabilir. Örneğin bu videonun çekildiği tarih 22 Aralık 2023. Yani şu an Güneş dik açıyla gelebileceği en güney enlemde. Yani şu an güney yarımküre en uzun gündüzü yaşıyor. Kuzey yarımküre olarak bizler en uzun geceyi yaşıyoruz. 21 Haziran'da ise kuzey yarımküre en uzun gündüzü yaşarken güney yarımküre en kısa gündüzü veya bir başka ifadeyle en uzun geceyi yaşayacak. Bu arada araya minik bir not sıkıştıralım. Buraya kadar anlattığım her şey aslında dünyanın düz olmadığının bariz, basit geometrik kanıtı. Demek ki bir yıl içerisinde güneşin dik açıyla gelebildiği enlemler yengeç dönencesi ile oğlak dönencesi arasında değişiyor. Sonuç olarak yılın 6 ayı 21 Mart'tan başlayarak 21 Eylül'e kadar dünyanın kuzey yarımküresi daha fazla ışık alıyor. Diğer yandan yılın diğer 6 aylık dönemi boyunca 21 Eylül'den 21 Mart'a kadar ise bu kez güney yarımküre daha fazla güneş ışığı alıyor. Şimdi gelelim dünyanın güneş etrafındaki yörüngesi nedeniyle mevsim sürelerinin farklı olması konusuna. Kuzey yarımküredeki yaz mevsimi ve güney yarımküredeki yaz mevsimi benzer sürelerde gerçekleşmez. Bildiğiniz gibi dünyanın güneş etrafındaki yörüngesi elips. Yani bazen güneşe yakın olurken bazen daha uzakta yer alıyor. Dünya güneş arasındaki ortalama mesafeye bir astronomi birimi diyoruz ve ortalama olarak 149 milyon 600 bin kilometredir. Ancak dünyanın elips yörüngesi nedeniyle güneşe yakın olduğu noktada dünya güneş arasındaki mesafe 147 milyona kadar düşebiliyor. Dünyanın Yörüngesinde daha ötede, yani güneşe daha uzakta olduğu noktada ise mesafe 152 milyona kadar çıkabiliyor. Yani dünya bir yıl içerisinde güneşe 5 milyon kilometre yaklaşıp 5 milyon kilometre uzaklaşıyor. Bu söylediğim şeyle aslında bir şehir efsanesini de ortadan kaldırmış olduk. Yani dünya güneşe 1 kilometre daha yakın olsa yanarız, 1 kilometre ötede olsa donarız denen bir şehir efsanesi var. Ve bu değişimin mevsimlere ciddi bir etkisi yok. Mevsimlerin oluşmasının asıl nedeni dünyanın yörüngesinde yatık hareket ediyor olması. Dünyanın güneşe yakın olduğu bir anı düşünelim. Yörüngesinde daha hızlı hareket edecektir ve dünya ne zaman güneşe daha yakın oluyor? Ocak ayının ilk haftası içerisinde. Evet, burada kış yaşanırken, yani kuzey yarımkürede kış yaşanırken dünya güneşe en yakın konumda. O nedenle yörüngesinde hızlı hareket edecek ve bu da kuzey yarımkürede yaşadığımız kış mevsiminin birkaç gün daha kısa sürmesine neden olacak. Nereye kıyasla? Güney yarımkürede yaşanan kış mevsimine kıyasla. Biz burada kışı yaşarken güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanacak. Demek ki dünyanın güneşe en yakın olduğu Ocak ayının ilk haftası bizim için kış mevsimi kısa sürerken güney yarımküre için yaz mevsimi kısa sürecek. Şimdi gelelim yörüngenin öbür ucuna, yani dünyanın güneşten en uzakta bulunduğu noktaya. Dünya yörüngesinde güneşten en uzakta bulunduğu noktada, yani yaklaşık 152 milyon kilometre ötedeyken haliyle yörüngesinde daha yavaş hareket edecek. Ve Temmuz ayının ilk haftası dünya güneşten en uzak noktadadır. Evet, o anda kuzey yarımküredeki bizler yaz mevsimi yaşıyoruz, güney yarımküredekiler ise kış mevsimi yaşıyor. Ve o dönemde dünya yörüngesinde daha yavaş hareket ettiği için bizler uzun bir yaz mevsimi yaşıyoruz. Ancak güney yarımküredekiler ise uzun bir kış mevsimi yaşıyor. Gördüğünüz gibi dünyanın yörüngesinin elips olması, bazen güneşe yakın, bazen daha uzakta olması ve bu nedenle bazen yörüngesinde daha hızlı, bazen ise yavaş hareket ediyor olması her iki yarımküredeki mevsimlerin uzunluğunu birkaç gün değiştiriyor. Güney yarımküreye baktığınızda yüzey suları daha fazla, kuzey yarımküreye baktığınızda daha fazla karasal bölgeler var. Bu da kış aylarının ne kadar çetin geçip geçmeyeceğini veya yaz aylarının ne kadar sıcak geçip geçmeyeceğini etkileyen diğer faktörlerden birisi. Bakınız, tüm bu anlattıklarımın iki nedeni var aslında, iki ana nedeni var. Birincisi dünyanın güneş etrafındaki yörüngesinin elips oluşu. İkincisi ise dünyanın güneş etrafındaki yörüngesinde 23,5 derece yatık hareket etmesi.
Peki dünyanın kendi ekseni etrafındaki günlük hareketi ve güneş etrafındaki yıllık hareketi dışında başka hareketleri var mı? Dünyanın 3 önemli periyodik hareketi daha var. Bunlardan ilki dünyanın elips yörüngesi aslında zamanla değişiyor. Yani o elipsin elipslik derecesi değişiyor. Yaklaşık 100 bin yıllık bir periyotla. Diğer yandan dünyadaki mevsimlerin oluşmasının ana nedeni olan eksen eğikliği, yani 23,5 derece dediğimiz o eksen eğikliği aslında yaklaşık 40 bin yıllık bir periyotla 22 derece ile 24,5 derece arasında değişiyor. Son olarak dünyanın dönme ekseni, yani dünyanın merkezinden ve kutuplarından geçtiğini düşündüğümüz hayali doğrunun uzayda gösterdiği yerde değişiyor. Yani Polaris, bir diğer adıyla kutup yıldızı, her zaman kutup yıldızı olmayacak. Aslında şu an bile dünyanın dönme ekseninin kuzeyden çıktığı o doğru tam olarak Polaris'i göstermiyor. Dünyanın dönme ekseninin de 26 bin yıllık bir periyodu var. Bu üç önemli çevrimin dünyada görülen iklimsel değişimlere etki ettiği düşünüldü. Bunu ilk kez hipotez olarak öne süren kişi Milutin Milanković'ti. Onun onuruna bu çevrime Milankovitch çevrimi deniyor. Ve bu çevrimle dünyanın geçmişte yaşadığı buzul çağlar arasında ilişkiler olduğunu söyleyen çalışmalar da var. Diğer çalışmalar ise bir diğer önemli aktörün elbette dünya atmosferi olduğunu söylüyor. Ve bildiğiniz gibi insanoğlu artık iklimleri değiştirebilme gücüne sahip. Evet, insanlık ne yazık ki iklim etkiliyor ve bunu da negatif yönde yapıyor. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Eminim bu bölümde başucu kaynağı olabilecek bilgiler içeriyor. Ekinokslar, gün dönümleri, dünyanın farklı yarı kürelerinde yaşanan mevsimlerin farklı oluşu gibi konular aklınıza geldiğinde veya bu anlamda bilgiye ihtiyaç duyduğunuzda bu videoyu arkadaşlar izleyebilirsiniz. O nedenle lütfen videoyu paylaşın ki bilgi yayılsın. Eğer anlattığım konuları yararlı bulduysanız arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve elbette hepsi ve daha fazlası için yaşadığımız evren, gezegenimiz, güneş sistemi hakkında temel ve güncel bilgilere sahip olmak istiyorsanız kitabımı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu arada lütfen kanalımdaki 300'e yakın videoya bir göz atın. Eminim kafanızdaki birçok sorunun yanıtını o videolarda bulacaksınız. Her zaman merak içinde olun, her zaman yaşadığınız evrendeki yerinizi sorgulayın. Bu kanalı kurmamdaki felsefi amaç da bu arkadaşlar. Hem evren içerisindeki yerimizi bilelim, ancak bunu bilimsel bilgiyle öğrenelim. Zaten bilimsel bilgi bize evrende ne kadar eşsiz bir yerde olduğumuzu söylüyor. Hem de merak edelim. Neden buradayız? Amacımız ne?
Neden evreni anlamaya çalışıyoruz? İleride acaba neler olacak? Güneş sisteminde yayılacak mıyız? Başka yıldızlara gidecek miyiz? Yoksa o işleri başaramadan kendimizi yok edecek miyiz? Acaba uzayda yayılmamızdaki en büyük engel bizzat biz miyiz? Bir başka bölümde evrenin bir başka gerçeği veya gizemini açıkladığım bir başka bölümde görüşmek üzere dostlar. Diğer bölüm yayınlanana kadar. Şimdilik hoşça kalın.